Tekrar merhaba. Bu karlı günlerde evde uzun kaldık. Evde kalınca bazen ders yapmak gerekiyor. Evet. Aslında bu onunla ilgili değil. Karşılaştığım nadir bir sözcüğü, nadir bir sözü. Eski dönem Türkçe'de karşılığı pek olmayan, bugünkü Türkçe'de de tam fazla karşılığı olmayan bir sözü paylaşmak istedim. Ötüt sözü. Ötüt aslında Uygurca metinlerde az değil. Birkaç defa geçer. Ama 1990 öncesi yayınlarda, yani sözlük esaslı yayınlarda, sözlük esaslı çalışmalarda ve gramerlerde bildiğim kadarıyla karşılaşılmaz. <clears throat> Bir saniye bakayım. Evet, doğru. Şimdi önce sözcüğe gelelim. En sondan başlayalım. Sözcük rivayet, hikaye, anlatı, nakil. Bu anlamlarda Almancası Überlieferung imiş. Ne Clausen'un sözünde ne Drevnotürskiy Slovar'da ve baktığım kadarıyla Marcel Hoca'nın Word Formation'ında belki orada vardır, belki gözümden kaçtı, iyi bakmadım. Benzer yapıdaki örnekler var orada. Ölüt gibi örnekler var ama ötütü galiba göremedim. Varsa güzel, yoksa bu oraya eklenmeli. Öncelikle neler varmış? Ötüt sav, savı iyi biliriz. Rivayet, anlatı, hikaye demekmiş ikisi birlikte. Ötüt savda inçe sözlüyor. Yani rivayette şöyle anlatılır. Hikaye şöyledir. Şöyle anlatılır. Ve bu birkaç defa bir iki versiyonuyla, ayrımıyla geçmiş. Mesela ötüt savda inçe sözlüyor. Hikayede şöyle geçer. Ötüt kelmiş savda inçe teptiyor. Hikayede şöyle anlatılır. Anlatıla gelmiş hikaye şu şekildedir. Ötüt savda inçe teptiyor. Bunlar 4-5 kez geçmiş. Tek tek baktığım örnekler. Çince karşılıklar da varmış. Mesela ötüt savda inçe sözlüyor. Aslında Çince xiangchuan veya chuan sözü karşılığı imiş. Esasen chuan imiş. Ve bu söz biyografi, tercüme-i hal, anlatı, hikaye, aktarma bu gibi anlamlara gelirmiş. Peki sözcüğümüzün yapısı ne?
Ötürmekten T ile ötürüt olması gerekir. Ötürmek, arasından geçirmek, bir yolla ifade etmek, bir yerden başka bir yere geçirmek buralardan çıkarmış. Bunlar, bu örnek yakında çıkacak olan bir çalışmamızda da geçtiği için ele aldım, çalıştım. Yani ötmek, geçmek, arasından geçip gitmek bu fiilden çıkmış. Bu fiil çok bereketli ya da verimli ya da üretken bir fiil. En az 30'a yakın sözcük türemiş bu fiilden. O kadar çok yani. Aslında nedir bir tane kelime? 4 harf, 4 sesten ibaret denebilir. Ve 2 harf yani 2 sesten ötmekten çıkmış. Bildiğiniz gibi geçmek, gitmek, arasından geçmek anlamında veya kısaca geçmek, bugünkü geçmek diye ifade ettiğimiz söz için, fiil için en eski dönemde en az 3-4 tane ayrı söz vardı. Birbiriyle örtüşen yönleri vardır bu fiillerin. Ayrılan görev alanları vardır. Örtüşen görev alanları. Mesela aşmak vardı. Aşmak, keçmek, ötmek. Hemen aklıma gelen bu üç tanesi oldu. Daha da var. Aşmak, ötmek, keçmek. Derste anlatırken dördüncüsü de aklıma gelmişti. Evet, şu an aklıma gelmiyor. Her birinin geçmek anlamı olmakla birlikte birisi yoldan karşıdan karşıya geçmek gibi bir anlamda, birisi ırmağa geçmek gibi anlamda, birisi bir dağı geçmek, dağı aşmak anlamında. Bu şekilde ayrıldığı noktalar var ama basitçe örtüştüğü noktalar geçmektir. Peki neler var bu fiilden? O kadar çok ki. Bugünkü öte git anlamındaki söz öte bugün oradan. Başka ne var? Ötürü, ötürü, ötürü bugün için söylüyorum oradan. En eski dönem Türkçe'de neler varmış? Ötgürgü, yani içi geçirme için bir ilaç. <laughs> İshal olmaya yarayan, ishal olmayı sağlayan ilaçlardan birisi. Hatta bakın benim sözümde ne varmış? Ötmüş, atık su, lağım imiş. Bunlar varmış. Ötük, etik, rica sözünde buradan geldiğini sanıyorum. Burayla alakalı olmalı. İshal için, bugünkü ishal için ötül sözü varmış. Anadolu'da bugün ötürük var, aynı kökten. Kimi yörelerde hayvanlar için diye kaydedilmiş, belirtilmiş. Hayır, insanlar için çok sık kullanılır Anadolu'da. Ayıptır diye daha kibarca olan ameli kullanırlar. Daha da kibar olmak isterlerse ishali kullanırlar. Başka sözler de var tabii ifade edilen. Başka ötürmek, delmek. Bunlar bu kökten. Yani 30'un üzerinde ben örnek tespit ettim. Demek ki aranırsa aramaya gerek yok aslında, orada var. Türkçe'de çok ayrıntı gerektiren, anlam ayrılıkları gereken sözler için bayağı bir kaynağımız, fiilimiz, ismimiz var. Tabii Türkçe dedim, en zengin dil, en eski dönemde eski Uygurca.
Çünkü Kaşgarlı'da bile 7000 türevleriyle 7000 söz var ve Kaşgarlı sık sık zaten eski Uygurca atıfta bulunur. Tabii eski Uygurca'nın zenginliği Türkçeden yararlanarak türettiği sözcüklere dayanmıyor sadece. Elbette çok fazla Sanskritçe ve Çince sözcükler de var. Bunlar her biri hem Sanskritçesi hem Çincesi birkaç bini buluyor. Öteki diller, 3. 4. sıradaki alıntı dillerin sayısı yüzlerin çok altındadır. Esas olarak Sanskritçe ve Çincedir. Çince doğrudan, Sanskritçelere ise dolaylı alıntılara dayanır. Sanskritçe alıntılar çoğunlukla Toharca ve bir kısmı Soğutça üzerinden gelir. Toharca unsurlar, Toharca üzerinden gelenler Budist Uygurca'ya aittir. En başta da nasıl söyleyelim? Maitri Smith, Dasha Karma Pata Avadanamala Sutra adı verdiğimiz o uzun isimli eser. Bu ikisi aracıyla çok sayıda sözcük girmiştir. Evet, bugünlük bu kadar. Ara sıra bu tür sözcük tarihlerine değineceğim. Teşekkürler.